Orta Doğu savaş ve çatışmaları körükleyen Birleşik Arap Emirlikleri şimdi de Ermenistan'a kucak açtı. Abu Dhabi'de giden Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan, Veliaht Prens Muhammed Bin Zayed'le bir araya geldi.
Türkiye karşıtı her oluşum ve terör örgütüne destek veren Abu Dhabi yönetimi yine sahnede. Birleşik Arap Emirliği bu kez Ermenistan Cumhurbaşkanı Sarkisyan'a kucak açtı. Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan Bin Zayed'in daveti üzerine bu ülkeye gitti. Ateşkesi Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Bin Zayed'le görüştü.
الترابط الاجتماعي والإنساني. إنه.
Dikkat çeken buluşma Abu Dhabi'de gerçekleşti. Ermenistan Cumhurbaşkanı Sarkisyan, Veliaht Prens Muhammed Bin Zayed'le bir araya geldi. Görüşmede ikili ilişkiler, bölgesel konular, Orta Asya ile Kafkaslar'daki gelişmeler ele alındı. Gündemde Azerbaycan'la varılan ateşkes anlaşması da vardı. Bin Zayed anlaşmanın istikrarlı barışı sağlayan bir adım olması temennisinde bulundu. Görüşmenin dokuz Kasım'da devreye giren ateşkesin hemen ardından gerçekleşmesi dikkat çekti. Daha önce Abu Dhabi yönetiminin Ermenistan'da kirli faaliyetler yürüten P K K'lı teröristlere silah ve patlayıcı madde gönderdiği iddia edilmişti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de Ermenistan'a ücretsiz olarak verilen silahlara işaret etmiş, bu silahların ne zaman nereden geldiği konusunda tüm bilgilere sahip olduklarını söylemişti.